Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar bir sonraki dersimizde de. Şöyle, en sonki dersimizde elmaslar eklemiştik. Yani toplanabilir nesneler eklemiştik sahnemize. Bunları toplayıp skorumuzu arttırıyorduk. Şimdi ise bunlara biraz daha efektiflik katalım. Yani bu efektiflik dediğim biraz böyle bir İngilizceymiş gibi oldu. Yani burada nasıl denir ona? Daha böyle işlevsellik katalım olarak değiştirelim burayı. Daha fazla bir işlevsellik katalım görsel olarak özellikle. Ne olabilir bunlar? Topladığımız her nesnede bir tane ses çaldırabiliriz. Nesnelerimize animasyon verebiliriz. Bunları hem kod olarak yaparız hem de animasyon olarak yaparız. Hadi gelin birlikte bunları nasıl yapacağımıza bir bakalım. Öncelikle bizim sahnemizdeki elmasımızı seçmemiz gerekiyor. Bunu topladığımızda ses çaldıracağız. Bu sesleri tabii ki de projemize eklememiz gerekiyor. Hangi sesleri kullanacaksak. Özellikle bu projeyi yayınlayacaksak, hani test aşamasında telifli şeyler belki problem olmayabilir ama siz yine de telifli bir ses ya da bir ürün kullanmamaya çalışın. Telifsiz ürünler kullanmaya özen gösterin. Ben sizlere iki tane ses paketi göstereceğim. Bu arada videonun açıklamalar kısmında her ikisinin de linkini paylaşacağım. Öncelikle şöyle ekranımı çekiyorum. Burada bu ücretsiz olan paketimiz, ücretsiz ses paketi. Ben bunu sizlerle açıklamalar kısmında zaten paylaşacağım. Bunu direkt sizde şey olabilir, Add My Asset kısmı olabilir. Bunu işte ekleyip ücretsiz şekilde temin edebilirsiniz. İkincisi ise yine linkini paylaşacağım. Normalde 40 dolar, yani 39.97 dolar olan bir paket var. Şu an indirimde 19.98 dolar. Ancak şöyle bir güzellik var. Yine açıklamalar kısmında paylaştığım bir tane indirim kodu var. Bu indirim koduyla birlikte bu asset paketini, yani ses paketini tamamıyla ücretsiz şekilde temin edebiliyorsunuz. Tabii ki de video izlediğiniz tarih ya da saati tam olarak bilmiyorum. Bu indirim sonlanmış olabilir. Bu nedenle can sıkmayın ama bu pakete de erişebiliyorsanız çok şanslısınız derim. Çünkü bu paketin içerisinde 1000'e yakın ses var bu arada arkadaşlar. 442 megabayt zaten. Boyut olarak da çok yüksek. Zaten bir hafta içerisindeki görüntüleme sayısı da hemen hemen 10.000'e yakın. Şöyle birkaç tane sesi dinleyecek olursak burada mesela toplanabilir nesneler vesaire vesaire, bunların tamamı paketin içerisinde var. Ama şu an hani bu pakete erişemediğinizi varsayarak ben buradaki ücretsiz paketten devam edeceğim. Bunu ekledikten sonra Open Unity diyorum ve Unity editörümde açılsın istiyorum. Oradan buldu. Bunu indir diyorum. İndir dedikten sonra diyorum ve bütün ses paketlerimi oyunuma import ediyorum. Seslerimizi ekledikten sonra bunları çaldırmamız gerekiyor. Şurada asset klasörümde Casual Game olarak, Sounds olarak geldi bütün seslerim. Seslerin üzerine tıkladığımda şurada ön izlemeleri çıkıyor. Play diyerek seslerimi oynatıp hangi sesin ne olduğunu dinleyebilirim.
Buradan benim toplama için güzel bir ses belirlemem gerekiyor. Şöyle bakacağım. Bunlar şu an güzel değil. Şöyle. Aa, bu sesi beğendim. 32. Arkadaşlar, benim beğendiğim ses 32. Yani sizler farklı sesler de kullanabilirsiniz bu arada. Bu da güzelmiş. 21, 32, bunları beğendim. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bizim bu ses kaynağı için bir tane audio source oluşturmamız gerekiyor. Yani ses kaynağı demek zaten Türkçe çevirmesi. Şuradan audio source oluşturmam gerekiyor. Ve benden bir tane audio clip bekliyor. Yani ses klibi bekliyor. Ben mesela 32'yi beğenmiştim. Bu o yüzden 32'yi tut sürükle bırak yaparak şuradan verebiliyorum. Ya da şuradaki yuvarlak ikona tıkladığımda da sahnemde bulunan sesleri görebiliyorum zaten. Ama buradan dinleme imkanım yok. Oradan seçmem gerekiyor. 32'yi seçtim. Burada play on awake kısmı var. Bu ne demek oluyor? Oyun başladığında bu sesi çal demek oluyor. Ben oyun başladığında bu sesi çalsın istemiyorum. Ne yaptığımda sesi çalmasını istiyorum? Her toplanabilir objeyi topladığımda, yani her elması topladığımda bu sesi çalmasını istiyorum. O yüzden buradaki tiki kapatıyorum arkadaşlar. Ardından koduma geri dönüyorum. Şimdi burada benim bir tane audio source özelliğimi almam, buna erişmem gerekiyor ki buradaki sesi çaldırabileyim. Zaten ben bu sesi karakterimin üzerine vermiştim. Bu kodum da karakterimin üzerindeydi. O zaman karakterimin üzerindeki bu sesi ben kodum üzerinden kontrol edebilirim. Ne olacak? Bir tane audio source değişkenine ihtiyacım var benim özellikle. Audio source, audio source diyorum. Ardından bunu cache etmem gerekiyor. Yani ilk başta tanıtmam gerekiyor. Hatırlarsınız, diğer derslerden de bu cache etmeyi zaten bahsetmiştik. Awake fonksiyonu içerisinde bunu hemen çekiyorum. Yani audio benim mevcut kodumun ekli olduğu game object'in üzerinden with audio source'a eriş, bu komponente eriş ve bu komponentin bileşenlerini al demek oluyor bu. Ardından ben her nesneyi topladığımda da buradan bir tane ses çaldırmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Nesneyi topladığımı düşünüyorum. Yani eğer elmassa bu nesneyi topladım. Elması yok ettim. Skorumu bir arttırdım ve ne yapacağım? Ses çalacağım arkadaşlar. Bunların sıralamasını değiştirebilirsiniz. Zaten bunlar çok milisaniye olarak çalıştıkları için bu sıralamayı çok da fark etmezsiniz. Ancak projeniz büyüyünce bu sıralamayı da düzenlemeniz gerekecek. Şu anda hemen buradaki audio source nokta play diyorum ve kodumu kaydediyorum. Şu an ne yaptık? Bir tane audio source kaynağını değişken olarak tanımladık. Oyunumuz daha başladığı andan itibaren var olan audio source komponentimize erişip tanımladığımız audio source değişkenini işledik bu komponentin içerisindeki sesler, özellikler vesaire her şeyi. Ardından nesneyi topladığımda da bu sesi çal. Her nesne topladığında. Ardından projeme geri döndüm. Her şeyimin ayarlı olduğundan play diyorum. Yürüyorum.
Siz duyabiliyor musunuz emin değilim bu arada. Ancak her objeyi topladığımda seslerim çalıyor. Şöyle gayet güzel bir şekilde bu işi de başardık arkadaşlar. Şimdi bir tane daha ekleme yapalım hadi sizinle. Ne yapalım? Animasyonlar eklememiz gerekiyor projemize. Animasyonlar için ne yapmamız gerekir? Hemen hatırlarsanız animasyonlar oluşturabiliyorduk. Bu elmaslarımıza ve buradaki engelimize bir animasyon oluşturalım isterseniz. Buradaki elmasıma bir animasyon oluşturmak için benim bu elmasıma bir tane animatör eklemem gerekiyor. Animatör eklediğim gibi bakın benden bir tane animatör controller istiyor. Bu animatör controller'ı üretmem gerekiyor. Bunun için burada sahnemde sağ tıklayıp yeni bir tane daha klasör oluşturuyorum. Daha önce oluşturmuş muyduk? Animasyon oluşturmuşuz bu arada. Gözümden kaçmış. Klasörümü siliyorum. Delete diyorum. Burada animasyonuma geliyorum ve bir tane animatör controller üretiyorum. Klasörümde sağ tıklıyorum ve ardından animation controller diyorum ve buna elmas ismini veriyorum. Elması kontrol edeceğiz. Elmasın renklerini değiştireceğiz. Ardından elmasımın üzerine gelip buradaki animatör controller'ımı veriyorum. Ardından animasyon penceremi açmam gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorduk? Windows penceresi altından animasyon ve animasyon ya da CTRL 6'ya basarak da bu animasyon penceresini açabiliyorduk arkadaşlar. Şöyle bu elmasıma bir animasyon oluşturacağım. Bunun için animatör penceresinde ve elmasım seçili olduğundan emin olduktan sonra create diyorum. Ve bir tane animasyon ismi gerekiyor. Bunun rengini değiştireceğim. Renk Devis yazıyorum. Türkçe karakter kullanmıyorum. Ya da Dengiz Tirme diyelim. Hiçbir isimlendirmede bu arada Türkçe karakter kullanmıyoruz arkadaşlar. Animasyon değiştirmeyi oluşturduktan sonra add property deyip bir tane property eklemem gerekiyor. Bizim renkleri neyle değiştiriyorduk? Neyle kontrol ediyorduk? Şöyle sprite renderer'la kontrol ediyorduk. O yüzden sprite renderer komponentini eklemem gerekiyor. Sprite renderer'ın içerisinden şuradan sprite diyeceğim. Alta bastıktan sonra elmasımın rengini görebiliyorum. Bunu zamanla değiştirmek istiyorum ben. Şimdi animasyon renklerini değiştirmek için diğer animasyon renklerini de animatörüme eklemem gerekiyor. Bunun için animatörümü sağ tarafa alıyorum arkadaşlar. Ve ardından buradaki scene'imdeki diğer elmas renklerimden seçmem gerekiyor. Kırmızıyla başlamıştık. Ardından şöyle sarı rengi de tutup ekliyorum. Ardından yeşile de dönsün diyorum. Hatta şuradaki mavi rengimizi de ekleyelim. Ardından animatör penceremi yine büyütüyorum. Şöyle bir saniyede bir değişsin istiyorum ben bunlar. Şöyle hemen aralıklarını açacağım arkadaşlar.
Her saniye değişsin istiyorum. Şuradakiler saniyeleri arkadaşlar. Üzerinde yazan rakamları. Şöyle biraz mouse'umun orta topuyla küçültüyorum. İkinci saniyede sarı olsun. Hatta birinci saniyenin sonunda. Şunu sildim. Delete tuşuna basarak o frame'i. Birinci saniyede sarı olsun. Daha sonra ikinci saniyede kırmızı. Üçüncü saniyede yeşil. Daha sonrasında zaten tekrardan kırmızı olacak. Şöyle play diyeyim. Bakın sahnemde animasyon değişimlerini görebiliyorsunuz. Artık renklerim değişiyor arkadaşlar. Şu an başarılı şekilde animasyon verdik aslında elmaslarımıza. Ardından projeme geri döndüm. Şöyle hiyerarşi kısmına baktım. Elmasın bir animatör var. Animatörümü aktif ediyorum. Elmas animatör controller'ım var. Hatta şöyle projemin içerisine geldiğimde animasyon kısmında elması çift tıklarsam bakın burada renk değiştirme şeklinde animasyonumu da görebiliyorum. Karakterime tekrardan şöyle sahneme gelmem gerekiyor. Sahneme geldikten sonra play dediğimde buradaki elmasın rengi sürekli olarak değişecek artık. Bu o demek oluyor. Elmasımıza bir animasyon verdik ama bunları biz CTRL D yaparak çoğalttığımız için bunların üzerinde eklediğim komponent, animatör komponentleri yok. Bunları seçiyorum ve sahnemden siliyorum. Bunun için buradaki elmasın prefab mantığıyla tekrardan oluşturmam gerekiyor. O da neydi? Benim burada prefab klasörüm vardı. Bunun içerisine geliyorum. Buradaki elmasımı tut sürükle bırak yaparak buraya ekliyorum. Artık elmasım bir prefab oldu. Yani çoğaltılabilir. Buradaki değişikliklerim diğer elmaslarımı da etkiler. Buradaki elması tutup sahneye bırakıyorum. Tut sürükle bırak yaparak şöyle farklı alanlara bırakıyorum. Şuradaki engelimin yerini de değiştireceğim bu arada. Engelimi şöyle şuraya almak istiyorum. Şöyle sahnemde farklı yerlere şeyleri koydum. Elmaslarımı koydum ve bakın bütün elmaslarımda artık ortak değerlerim mevcut. Aynı zamanda benim buradaki engelim için de bir tane animasyon yapmak istiyorum. Onu nasıl yapabiliriz? Hemen ona gelelim. Engelimi seçtim. Tekrardan engelime bir tane animatör verdim. Ve bunun için bir tane animatör controller üretmem gerekiyor tekrardan. Hemen hem bir tekrar olsun bizlere hem de devam edelim. Animasyona girdim ve buradan bir tane animatör controller üretiyorum. Ve bunun ismine dondur veriyorum. Bu dondurma, döndürme yazacağım. Tek karakter kullanamıyoruz. Dondur, donmak ifade ediyor. Buna çevir diyelim. Yani cevir yazıyorum. Ardından sahnemdeki engelimi seçiyorum. Bu cevir diye isimlendirdiğim animatör controller'ı veriyorum ve tekrardan animasyona geliyorum. Buradan bir tane create deyip animasyon oluşturuyorum. Buna da cevir M yazıyorum. Animasyonumu da Türkçe olsun diye. Buradan Add Property diyorum, yani çevirmeyi devirme olarak değiştirdim. Add Property dediğimde de burada artık transform ile oynamam gerekiyor. Peki bu transform ne? Buradaki rotasyon değeriyle oynayacağız. Hangi değeriyle oynayacağımızı şaşırdığımız ya da karar veremediğimiz noktada sahnemde bunları döndürebilirim. Bakın X'i şöyle arttırdığımda bir şey değişmiyor. Y'yi değiştirdiğimde böyle dönüyor ve ben böyle dönsün istemiyorum. Ne yapacağım? Z'yi döndürdüğümde ha, evet, bu şekilde dönmesi çok daha mantıklı. Demek ki ben Z değeriyle oynayacağım. Add Property diyorum. Transform diyorum. Rotasyon diyeceğim. Şöyle şuradaki oka basarak artık rotasyon ile oynayacağım. Başlangıç noktasında 0. Bitiş noktasında ise rotasyon Z'si 360 derece olsun diyorum. Bir saniye içerisinde de bunu dönebilir. Bunu birazcık daha arttırabiliriz bu arada. Şöyle tam 2 saniyede ya da ne bileyim 2,5 saniyede vesaire bu tam tur dönüşü yapabilir. Bu hız sizin istediğinize göre değişebilir. Şöyle şu hızda dönecek arkadaşlar. Ama bak fark ettiyseniz bir şey var. Bu da böyle yavaş başlayıp hızlanıp tekrardan yavaşlıyor. Bunu değiştirmek için şuradaki Curves kısmına basıyoruz. Şöyle biraz mouse'un topuyla küçültüyorum. Bunun başlangıç ve bitiş noktalarını seçtiğimizde both angle dediğimizde bunu lineer yapmamız gerekiyor. Bitiş noktasını da yine seçmem gerekiyor. Şuradan yukarı çekiyorum. Bitiş noktasını both angle dediğimde bunu yine lineer yaptığımda şöyle animasyonumu oynatıyorum. Bakın bu hızda sürekli olarak dönecek. Bunu neden yaptık arkadaşlar? Bunu yapmasaydık animasyonumuz yavaş başlayıp hızlanıp tekrardan yavaş bitiyordu. Bu gösterdiğim işlemleri yapmadan da deneyebilirsiniz aradaki farkı. Bu size yavaş gelebilir bu dönme. Bunu hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl hızlandıracağız? Geldiğimizde yaklaşıyorum. 2 saniye değil de bunu şöyle bütün değerleri alıp <clears throat> şöyle tüm değerleri alıp bir saniye çektiğimizde play dediğimizde bu hızla dönecek arkadaşlar sürekli olarak. Bir saniye daha mantıklıymış. Kaydediyorum. Ardından başlatıyorum. Bakın bütün elmaslarımda artık bir animasyonum var. Elmaslarım birlikte yer değiştiriyorlar. Topladım. Sesler çalıyor. Buradaki engel animasyonum oynuyor. Çarptım. Oyunum bitiyor. Tabii karşıya geçmek için bu seviyeyi daha da düzgün ayarlayabiliriz. Çünkü karakterimizin zıplama açısından daha açık bir yer olmuş. Bu derslik de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine güzel eklemeler yapacağız. UI kısmına topladığımız skoru yazdıracağız. Yine UI kısmında birazcık çalışmalarımız olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.